Selamlar, Pokemon HeartGold'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde en son roket takımıyla savaşarak kuyrukları kesilen Slowpoke'ları kurtarmıştık. Sonra Kurt diye bir adam vardı. Yaşlı Kurt. Yaşlı Kurt'la konuşmuştuk ve bizim için top yapabileceğini söylemişti. Biz de ona aprikornlarımızdan verdik ve top yapmak için onları aldı. Bir oyun günü içerisinde top olabileceklerini söylemişti bize. Bununla ilgili şunu sormuştum. Bir oyun günü neye göre geçiyor, ne kadar sürüyor falan diye sormuştum. Bu konuda bir cevap gelmemiş. Bir de önceki bölümde Gym'e girmiştik ve Gym liderini bayağı bir tokatlamıştık abi. Rezil ettik bayağı bayağı. Yani hasar bile almamıştık adam gibi. Ve son olarak da bölümün sonunda demiştim ki takıma bir Pokemon daha alabiliriz artık. Bu hangi Pokemon olsun dedim. Çok fazla oy gelmemiş. O yüzden rahat rahat okuyabilirim hepsini. Bir arkadaş Slowpoke alıp Slowking yapabilirsin demiş. Yani Slowpoke'a böylece bir oy vermiş. Başka bir arkadaş bence takıma daha fazla Pokemon almana gerek yok şimdilik demiş. Ama alacaksan Caterpie'yi al demiş. Caterpie'ye böylece bir oy gelmiş. Başka bir arkadaş, Rayquaza isimli arkadaş demiş ki içinde kalmasın, Gastly'yi al bari demiş. Sağ olsun. Şimdi ben Gastly'yi almayı aslında hem Pokemon'u sevdiğim için istiyordum. Hem de sonraki gym'de Gastly bizim için işe yarayabilir. Çünkü normal türü Pokemon'larla savaşacak rakibimiz. Rollout haricinde de bütün saldırıları normal tür olacak. O yüzden bir hayalet türü bizim işimize yarayabilirdi. Başka bir arkadaş, sadece Hüseyin isimli arkadaş demiş ki takım Johto Pokemon'ları ağırlıkta olsun ve Gastly'yi al demiş. Şimdi Johto Pokemon'ları bu arada takıma Gastly'yi aldık. Onu da ekrana koyabiliriz. Şimdi takım Johto ağırlıklı olsun demiş. Aslında bu da benim istediğim bir şeydi. Ama Johto Pokemon'ları karşımıza çıkmadı şu ana kadar ve isteğimize göre, kafamıza göre de Pokemon yakalayamadığımız için maalesef. Bu konuda maalesef ki bir şey yapamam. Nuzlocke yapıyoruz arkadaşlar ve Nuzlocke'un ne olduğunu bilmeyenler video açıklamasını okuyabilir. Orada Nuzlocke'un kurallarını yazdık. Yani tam olarak sıradan bir Nuzlocke değil aslında. Kendimizce kurallar ekleyip çıkardık. Hepsi zaten orada yazılı. Şunları da değiştirelim. Hayalet başta dursun. Adı neydi? Bizim kırmızı kafalı lavuk geliyor. Ruth'tu galiba. Evet. Ruth bu arada kız ismi de. Neyse bunu koymuşuz. Bir şey söyle. Roket takımının geri döndüğü doğru mu?
Ne? Onları yendin mi? Seni yalancı. Sen ciddi misin? O zaman ne kadar iyi olduğunu görelim bakalım. Gör bakalım. Evet. Root'la savaşıyoruz. Bakalım kendini ne kadar geliştirmiş. En son bir tane Pokemon çalmıştı. Bir daha da görmedik herhalde onu. Onun da Gastly'si var. 14 level. Bizimki 3 level. Olsun. Olsun. XP'sini çalacağız en azından. Escanor git. Escanor'da Bite var mıydı emin değilim ama çok da lazım değil zaten. Muhtemelen Levitate'i vardır. O yüzden Geodude'a geçmedim. Bir Ember atalım bakalım. Ne kadar vuracağız bilmiyorum ama. Güzel. Gene iyi vurduk. Gene iyi vurduk. Spite atıyor. Ne olduğunu hatırlamıyorum bunun. Hızlarımızı mı eşitliyordu? Oo, hayır. Sonraki kullanacağımız saldırının PP'sini bitiriyordu galiba bu. O yüzden bir kere tackle atacağım. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyleydi yani. Yoksa PP'lerin ikişer ikişer gitmesini mi sağlıyordu? Öyle bir şeydi galiba. Bakayım. Yo. Bir gitmiş. Demek ki değil. Öldüğü zaman mı PP'lerimiz sıfıra düşecek? Öyle bir şey miydi? Evet. Hanako 4 level oldu bu arada. Statları arttı. 5 level oldu. Spite öğrendi. 6 level oldu. Güzel. Escanor da XP'sini aldı abi. Başka bir Pokemon geliyor. Croconaw. Pokemon değiştireceğiz aslında ama buna benim iki Pokemon'um da bir şey yapamaz. Gastly'ye geçip geri gelmek isterdim ama Gastly'ye geçmeye vaktimiz yok. Çünkü şu anda biraz tehlikedeyiz diyebilirim. Smoke Screen atarak başlayacağım. Maalesef ki bunu Escanor kendisi kesmek zorunda. Geodude çünkü bundan çarpı 4 yer. Escanor çarpı 2 yer. En azından birazcık daha iyi bir durumda. Bir kere daha Smoke Screen açacağım. Sonrasında yakmak için çabalayacağım. Yakabilirsek çok güzel olur çünkü Croconaw fizikselci bir Pokemon. Hala Scary Face atıyor ve ıskalamaya devam ediyor. Ember. Lütfen yan. Yanmadı. Scary Face atmaya devam ediyor. Iskalıyor hala. Bir kere daha Ember. Hala yanmıyor abi. Scary Face atmaya devam ediyor ve hala ıskalıyor abi. Quick Attack deneyelim bakalım ne kadar vuracak. Yok, aynı vuruyorlar. Ember atmayı tercih ederim. En azından yakma ihtimalimiz var. Evet. Hala Scary Face ve sonunda vurdu. Hızımızı iki kademe düşürüyor. Biz hızlıydık. Şu anda o hızlı olabilir. Evet, o hızlı. Water Gun atıyor, ıskalıyor. İki kademe görüşünü düşürmemiz bizi bayağı bir rahatlattı diyebilirim. Hala Scary Face atıyor. Sorun değil, zaten o hızlı şu anda. Bizi daha fazla yavaşlatmasının hiçbir anlamı yok. Ember atmaya devam. Yansaydın keşke. Bir daha Ember. Scary Face atıyor. Hala ıskalıyor. Bu arada bundan sonra Quick Attack atabiliriz. Hız farkı çünkü hız üstünlüğü onda. O yüzden Quick Attack atarsak hız üstünlüğü bize geçer. Ölmedi. Gene de ölmedi. Ve Scary Face atıyor ve ıskalıyor. Tamam, güzel. Su saldırılarını yemememiz çok güzel oldu.
Kritik vurmuşuz en sonunda. Daha erken vurabilirdik. Tamam. XP'mizi aldık ve 18 level olduk abi. Güzel. Tamam. Sıradaki Pokemon Zubat. Gastly'e geçip geri gelmek isterdim ama Zubat onu öldürebilir mi bilmiyorum. Tamam, Bumi'ye geçmeyeceğiz en azından da. Yani Hanako'ya belki geçebilirdim. Ama ben onu muhtemelen çimenlerde falan kasacağım. Şimdilik böyle kasılsın. Evet bak, bite atsaydı net öldürürdü abi. İyi ki de geçmemişiz. Bir Ember daha. Supersonic atıyor, ıskalıyor. Bir Ember daha attık. Tamam. Zubat'ı da kesmiş olduk abi. Escanor gene XP'sini alıyor. Rival'ımız Ruth'u böylece tokatlamış olduk. Parasını da aldık. Zayıflıktan nefret ederim. Pokemon eğitmenleri... Yok, Pokemon'lar, eğitmenler. Kim oldukları fark etmez. Yani zayıf Pokemon'lardan da zayıf eğitmenlerden de nefret ederim diyor da sen Pokemon'ları bilmiyorum ama sen zayıf bir eğitmensin. Kusura bakma. Onların etrafta gezmesini görmekten bile nefret ediyorum. Bu Team Rocket için de geçerli. Onlar çok büyük ve güçlü bir grup olduklarını düşünüyorlar. Kanka biraz öyleler. Galiba biraz öyleler ama. Ama boş ver onları. Onlar zayıf. Onların hepsinden nefret ediyorum. Bir ara Giovanni ile kapışmanı isterim aslında. Yolumdan çekil. Yani kanka ben seni ezdim, farkında mısın? Sen de bir istisna değilsin diyor da abi gerçekten seni yendim. Eğer yoluma çıkarsan, ha tamam, yoluma çıkarsan sen de bir istisna olmazsın, seni ezerim gibi bir şey demek istemiş herhalde. Ezemez. Sorun yok. Buradan hemen bir Pokemon'larımızı iyileştirelim. Bu arada söylemek istediğim şöyle bir şey var. Kanalda çektiğim bazı hikaye oyunları vardı. Ya şu ana kadar işte Limbo şey vardı. Little Nightmares ve şimdi de A Juggler's Tale isimli bir oyun çekiyoruz. Bunların hepsi hikaye tabanlı oyunlardı. Yani mesela Pokemon'un kendince bir kitlesi var zaten. Isaac'in işte yine sohbet için izleyenler oluyor falan. Ama kanalı bir türlü hikaye oyunlarına alıştıramadık. Ilex Forest'a geldik bu arada. Buradan da bir Pokemon yakalayabiliriz. Poketop'umuz varsa. İnşallah da vardır. Yani tamam, yeterli. Fast Ball'umuz falan varmış. Level'ın olayı ne? Ha, savaşıyor mu? Tamam. Dostum, benim patronum çok kızacak. Neden? Ormandaki ağaçları kömür için kesmesi gerekiyordu. Onları benim için yakalar mısın?
Onların ama hassas kulakları vardır diyor. Eğer işte bir çalıya falan basarsan onlar sana yüzünü döner ve işte kaçarlar falan diyor. Bunu çok da çevirmeye gerek yok. Ben anlatacağım şimdi size. Burada Farfetch'ler var. Gördüğünüz gibi. Bir çalıya bastığınız zaman yüzlerini size dönüyorlar. Bizim arkadan yaklaşmamız lazım onlara. Mesela şuradan yukarısından geçsek. Evet. Şu anda muhtemelen yakaladık biz bunu. Yakaladık mı? Bir dakika. 3 tane miydi bunlar? <clears throat> Vay canına, sen bir tane Farfetch'd buldun. Teşekkürler. Ama orada bir tane daha kayıp olan var. İşte tamam. Aynı şeyi söylüyor. Eğer çalıya basarsan sana dönerler falan diyor. Tamam. Böyle basit bir bulmaca aslında da dikkatli olun, <laughs> gerçekten çok uzayabiliyor bu. Ben ilk oynadığım zamanlarda bayağı bir uzamıştı. Oddish çıktı karşımıza. Yakalamaya hakkımız var. Hanako git. Zaten ancak Hanako ile savaşabiliriz. Hypnosis'i varmış. Çok güzel abi. At hemen Hypnosis. Iskaladı. İşte iyi değil. Tamam. Sweet Scan de atıyor. Ne düşüyor abi? Görüşümüz düştü. Sorun değil. Gerçi Hypnosis'in zaten görüşü yeterince düşüktü de bu sefer vurduk. Sorun yok. Uyuttuk abi. Yakalanma ihtimali şu an bayağı bir arttı. Bir kere de vurabilirdik üstüne ama gerek yok bence. Hemen çantadan bir tane poke topu. 1, 2, 3 ve yakaladık. Tamam. Bölümün sonunda olsaydık aslında bunun ismini sizin koymanızı isterdim ama maalesef ki değiliz. O yüzden ben koyacağım. Gel bakalım. Erkek bitki. Abi bu muhtemelen birçoğunuzun da aklına gelmiştir daha önce eğer izlediyseniz tabi. Bildiğiniz Doktor Stone'daki Ishigami'nin kendisi bu. O yüzden Ishigami'yi direkt bundan falan esinlenmişler diyeceğim. O kadar yani. O kadar direkt bu. Sadece Ishigami'nin suratı mavi değil. Tamam. Şimdi burada repel'imiz varsa repel basalım ama hiç sanmıyorum aslında. Potlar modlar tamam yok abi. Miracle Seed'imiz varmış orada, güzel. Buradan Revive'ı bulduk. Bu zaman kullanmayacağız. Satabiliriz ama. Sonuçta bu eşya bize oyun tarafından bedavaya veriliyor. Ne oldu abi? Oyun dondu. Heh, tamam. Devam. Evet, Farfetch'ti gördük abi. Direkt şu an aklıma gelen şekilde yaklaşırsam muhtemelen yakalayacağım onu da. Buradan bir basalım çalıya. Tamam, o taraftan baktı bize. Buradan basmış olmamız bir şey etkiliyor mu?
Peki direkt arkasından mı yaklaşmamız lazım yoksa yanından yaklaşmamız da yeterli mi? Yok, yeterli değilmiş, tamam. Arkasına yaklaşmalısın dedi hatta direkt. Bir dakika. Kaç abi? Yalnız bu repelsizlik beni gerçekten öldürüyor ya. Şuraya bas. Tamam. Abi yeter, gerçekten yeter ya. Ya hayır, vallahi yeter ya. Neyse ki oyunu hızlandırabiliyoruz. Yani emülatör olmasa ne yapacağız acaba? Tamam, bunu da yakaladık. Bu adamın yanına kadar Allah'tan kendimiz yürümüyoruz. İkisini de yakaladın diyor. Çok teşekkürler diyor. Patronum artık beni zorbalayamaz diyor. İşte iç çekiyor böyle, beni kurtardın diyor. Patronu geliyor herhalde, bu patronu mu? Aa, benim farım ve Farfetch'd. Yok, benim farım ve Fetch'tim. Evet, adamların Pokemon'ların isimlerini böyle koymuş. Bizim için mi buldun onları evlat? Onlar olmadan biz kömür ağaçlarını kesemezdik. Teşekkürler evlat. Şimdi sana nasıl yardımcı olabilirim? Buldum. Bunu al. Ve bize HM01 katı veriyorlar abi. Şaşırtmadı. Evet. Ve ben Oddish'e bunu öğreteceğim direkt. Oddish'i belki takımda kullanmamı isteyenleriniz olur ama maalesef ki şu anlık sadece bir HM kölesi yapacağım ona. Sonrasında belki değiştirebiliriz. Ama ya Escanor öğreniyor ondan başka. Escanor'a da gidip öğretecek değiliz tabii ki bu noktada. Uykusunda ağaç kesecek şimdi. Tamam. Beni rahat bırakın. Keselim abi. Tamam. Bu neymiş abi? Ilex ormanı Shrine şey mi? Tapınak gibi bir şey mi? Bu ormanın koruyucusu için bir anıt gibi bir şey işte. Kelimeyi tam çözemedim. Neyse. Burada bir şey var mı? Evet, varmış. X atak bulduk. Yine çok kullandığım şeyler değil bunlar benim ama belki bir gün lazım olur. Paras. Paras daha mı iyi olurdu acaba? Muhtemelen hayır. Burada bir şey var mı? Tamam, yok. Aşağıdan gitsek. Tamam. Abi ben bir an önce gerçekten bu ormandan çıkmak istiyorum şu anda ya. Tamam. Headbutt'ınız varsa ve bu ağaçlara vurursanız eğer böcek Pokemon'ları falan düşüyor. İşte Heracross veya neydi, Pinsir falan bulmak isterseniz bu ağaçlara headbutt yapabilirsiniz. Kimono kızı, kimono kızı. Kayıp ve tek başına.
Zavallı kız Ilex Orman, karanlık Ilex ormanında kayboldu falan diyor da ne diyorsun abla ya? Ne, sen beni Violet şehrinden mi hatırlıyorsun? Diyor ki yanılıyor olmalısın falan diyor işte. Bu ormandan ne aldığını bana göstereceğim mi diyor. Göstereyim abla. Ha pardon, çıkış yolunu göstereceğim mi diyormuş herhalde. Gastly nereye gidiyor? Tamam, bana çıkışımı göstereceksin diyor. Sen çok zeki bir Pokemon'sun diyor. Tamam. Gastly'nin zıplaması da biraz garip gerçi. Ayakları yok. Görüşürüz diyor. Lan Gastly'mi geri ver ha. Ha tamam, ayı tamam. Gastly aynı zamanda bize de çıkışı göstermiş oldu. Böylece çıkış o taraftaymış. Zaten başka da bir yol yoktu ama. Sağ ol Gastly. Ayakların olmasa da zıplayabilen zeki bir Pokemon'sun sen, aferin. Eater bulduk. Eater'ları çok severim. Oyunun çünkü bazı noktalarında gerçekten çok lazım oluyorlar. Güzel. Neyse ki buraya kadar bari bir şey çıkmadı. Simona kızlarla ilgili ne olacak acaba? Route 34. Route 34'ten bir şey yakalamadık değil mi biz? Bunlar zaten Route 34'ten değildir ama. Route 34'ten bir şey yakalayıp yakalamadığımı hatırlamıyorum. Yakaladıysak da bilgisayardadır. Şimdi bir şey daha yakalayalım en azından. Olmazsa atarız. Ama onu videonun sonuna bırakacağım. Bir şehre gidelim. Pokemon'ları iyileştirelim. Top falan alalım. Sonra gelip burada yakalarız abi. Şimdi Rattata normal tür olduğu için biz hayalet saldırılarıyla ona vuramayız. O da bize vuramaz. O yüzden direkt çekilelim. Escanor git. Aa, o da çekiliyor. Mesela önceki oynadığımız serilerde bunu asla göremezsiniz. Eğitmenlerin Pokemon'ları geri çektiğini falan. Böyle mantıklı hareketler yapmayı bilmiyorlardı o zamanlar. Evet, tek attık. Zaten seviye farkı bayağı bir fazla. Hanako 7 level oldu. Tamam. Hanako'yu kasmak zor olmayacak gibi görünüyor şimdi. Sandshrew geldi. Quick attack değil ya. Yanlış saldırı yaptım. Tamam, Defense Curl atıyor. Biz zaten Special saldıracağız. Hemen bir Ember. Yarım vuracağız mı emin değilim ama. Vurmadık. Evet, vurmamışız. Tamam. Escanor 19 level oldu. İyi durumdayız ya. Abi 4 tane Pokemon kasmışsın. 4'ü de birbirinden boş ya. Gerçi en azından hepsi aynı Pokemon değil. Bazı aptallar öyle yapıyor ya. Yine kendi içinde bir mantığı var Pokemon'larının. Spearow'u var. 2 tane Spearow kasmışsın. Bak bunu düzelt. Sana abi tavsiyesi.
Onun yerine işte git Oddish al. Ormanda Oddish çıkıyor. Bitki Pokemon'un olsun. Tamam. 128 parasını aldık. Yazık, bu kadar çıktı garibimden. Çocuk yani ne yapsın. Aha. Hayır ya. Hayır ya. Abi hiç iyi olmadı bu. Yumurta çatladı ve Route 34 olarak görünecek. Buradan Pokemon alamayacağız abi. Evet, zaten biliyorduk bunu. Togepi çıktı yumurtadan. İsim vereceğim biliyor. Vereceğim abi. Evet abi, oyunun bu noktasında artık videonun yaklaşık 20. dakikasında falanız şu anda. Çok da fazla uzamasına gerek yok bölümlerin. Ben bu noktada Togepi'ye isim koyma işini size bırakacağım. Erkek yumurtalı yumurtalı bir şey. Böyle animeden de hatırlayabilirsiniz. Böyle şirin ama bayağı da güçlü bir Pokemon'da animede. Hatta şeytani bir yanı da vardı galiba. Öyle bölümler hatırlıyorum ama o galiba Misty'nin Togepi'si değildi. Neyse. Dediğim gibi isim işini size bıraktım. En hoşuma giden mantıklı ismi koyacağım. Bu bölümden bu kadardı. Video hakkında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.